Allah'ın selamı üstünüze olsun. Bugün iki tane sorunuza cevap vereceğim bu videoyla. Tamamı yirmi dört ders olan yirmi dört derste Arapça programımızın nasıl yapılması gerektiğini birincisi, bir de neden Arapça öğrenmemiz gerektiğini konuşacağız. Önce neden Arapça öğrenmeli bir Müslüman? Neden Arapça öğrenmeli? Tabii ki namazlarımızda Arapça konuştuğumuz için ve bize indirilen kitabın vahyin Arapça olmasından dolayı kitabın hem hükümlerini hem de o hükümlerin içerdiği hikmetleri anlayabilmek için Arapça öğrenmenin e, gerekli olduğunu anlayacağız. Çünkü Kur'an zaten anlaşılmayacak bir kitap değil. Mübindir diyor Zuhruf suresinde. E, Vaka suresinde tabii ki kerimdir diyor. Cömert bir kitaptır. O e, çok güzel bir kitap, muhteşemdir, mecid diyor e, Kur'an için. Kur'an'ın e, kendi içinde Kur'an'la ilgili açıklanan surelerde. Evet, o anlaşılır bir kitaptır. Mealinden de çok net bir şekilde zaten hükümlerini anlıyoruz. Fakat bu hükümlerin hikmetini merak ediyorsak, yani hayatımıza geçirirken bunu nasıl uygulayacağız? Hazreti Musa'nın kavmi, biz Allah'ı görmedikten sonra inanmayız dediler. Allah onlara yıldırım çarptırıyor, öldürüyor, sonra diriltiyor, üzerlerine menna ve selva indiriyor. Ne o? Bıldırcın ve kudret helvası. Şu anda Allah'a inanmıyorum diyen insanların üzerine menna ve selve inmiyor. Ama bu menna ve selvenin ne olduğunu anlarsak, kudret helvası nedir? Bıldırcın ne demektir? Bunu biz nasıl kullanacağız? Bugün bu kıssayı ben hayatıma nasıl geçireceğim? Birisi akıl e, niteliğine Rabbim tarafından onlara verilmesi, diğeri de kanaat getirme olduğunu anlarsam eğer, Allah'ı açıkça görmek isteyen bir insanın aklını kullanarak kanaatle kalbinden hissederek Allah'ı görebileceğini zaten anlamış olacağız. Bunun gibi bu şekilde bütün ayetlerin derin olarak içeriğine Arapçayı bilirsek girebileceğiz. Yoksa yüzeysel bir şekilde kıssaları ya da hükümleri, zaten hükümler açıktır, anlayabiliriz. E, Ali İmran suresinde diyor ki bu Kur'an'ın, bu kitabın bazı ayetleri muhkem, bazı ayetleri müteşabihtir. Muhkem ayetlerini zaten hükümler oluşturduğu için onu zaten anlıyoruz. Müteşabih ayetler ise benzer ayetlerdir. Benzetmeler yapılır yani. Güneşten bahseder, aydan bahseder, yer gökten bahseder. Buradan getirip bize bir mesaj verir. Bu mesajı anlayabilmemiz için de Arapçayı bilmemiz bize çok büyük kolaylık sağlayacak. Bir yandan şöyle düşünelim. E, Türkiye'de herhangi bir yere gidiyorsunuz gezmek için ya da yurt dışına çıkıyorsunuz. Orayı daha iyi gezeyim, e, orada nereler var gezilecek diye bir rehber alıyorsunuz. Rehber alıyorsunuz, bakıyorsunuz hiç Çince.
E şimdi biz Çince bilmiyoruz ama oradaki görülecek, gezilecek yerleri gezmek istiyorduk. Bu rehber bizim işimize yarar mı? Doğal olarak yaramayacak. Şimdi biz dünyaya geldik. Dünyanın kullanma kılavuzu Kur'an'dır. Eğer biz bu Kur'an'ı anlayarak okursak bu dünyada başımıza gelecek sorunlar ve sıkıntılar karşısında hem bu dünyada hem de ahirette yaşayacağımız ebedi hayatımız için bir e, önlem almış olacağız. Bir sebebi bu. Diğer bir sebebi de yanlış yola sapmamak için. Çünkü rehber doğru olandır. Kur'an haktır. Kur'an'ın dışında kalan bütün kitaplar batıldır. Kur'an'dan anlaşılarak yazılmış kitaplardır. Fakat yüzde yüz doğru olma ihtimali hiçbir kitabın, Kur'an dışında hiçbir kitabın ihtimali yoktur. Bu nedenle hele de Ali İmran suresi ve birçok surede kitap ehlinin mümin insanları kafir, imanından sonra kafir yapmak istedikleriyle ilgili ayetler okuyacaksınız. Ve kimin sizi kitap ehli olarak kandırmaya çalıştığını bilemeyeceksiniz. Hiçbirimiz bilemeyiz. O yüzden de eğer ben bu Kur'an'ı öğrenip anlayarak okursam, hayatıma geçirmek için okursam hayatımı ve hem bu dünya hem de ahiret hayatımı başka insanların iki dudağının arasına bırakmamış olurum. Bu riske de girmem. O gün de orada başkalarını suçlayan, e, Rabbim onlar yüzünden biz buradayız, biraz onları da e, bizim üzerimizdeki ateşi onlara ver diye suçlayan insanlardan olmamak için. Bir diğer önemli şey ise tabii ki Rabbimizin bize gönderdiği ilk emir oku, Alak suresiyle gelmiştir. Oradaki ikra kelimesi gara'e, kıraatten gelir. Kıraat da zaten anlayarak okumak demektir. Aklın okuması demektir. Allah'ın bize, Yüce Rabbimizin bize verdiği ilk emir kitabımızı anlayarak, hatta üzerinde düşünerek okumamızdır. Ve bu ilk emri yerine getirebilmemiz için de yine Kur'an'ı anlayarak okumamız gerekiyor. Muhammed Suresinin yirmi dördüncü ayetinde de neden Kur'an'ı iyice düşünmüyorlar? Yoksa gönüllerinde kilitler mi var diyor. Yine Saffat Suresi yüz otuz sekiz, Bakara iki yüz on dokuz, iki yüz otuz bir, iki yüz kırk iki, iki yüz altmış altı böyle gidiyor. iki yüz altmış dokuz hep Kur'an'ın e, düşünülerek okunması gerektiğini ve hele de iki yüz altmış dokuz Bakara suresinde diyor ki Allah dilediğine hikmet verir, hikmet verilene pe-, pek çok hayır verilmiştir demektir. Bunu da ancak üstün akla sahip olan kimseler anlarlar diyor. Demek ki hikmetini anlayabilmemiz için Arapçayı bilmemiz çok daha bu işi kolaylaştıracak ve Rabbimizden de yardım istemiş olacağız.
İkinci kısımda nasıl Arapça öğreneceğiz? Şimdi Arapça bir kere zor bir dil değildir. Çekimli bir dildir. E, ve böyle çekimli diller köküyle çekimli olan yeni kelime arasında güzel bir bağ vardır. Bu bağ olduğu için de bir kelimenin kökünü bildiğiniz zaman birçok kelimenin anlamını da anlamış olursunuz. Türkçe gibi değildir yani. Türkçe gibi eklemeli değildir. Türkçe daha zordur Arapçadan. Arapça kolay bir dildir. Her yeni dil öğrenirken yapmamız gereken iki tane şey var. Birincisi o dilin gramerini öğrenmektir. İkincisi de kelime bilgisidir. Bu ikisini birleştirdiğiniz zaman zaten Arapçayı ve birçok dili öğrenebilirsiniz. Bizim hazırladığımız bu programda okuduğunu anlama üzerine bir çalışma yapacağız. Ama yazma ya da dinlediğini anlama ya da pratik Arapça konuşma şeklinde bir program e, olmayacak bu. Bununla ilgili eğer başka programlardan yararlanmak isterseniz tabii ki yararlanabilirsiniz. Şu anda bizim yaptığımız Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okuma çalışması yapacağız. Bundan dolayı da temel bütün Arapçadaki gramer bilgisini özetle bu yirmi dört dersin, bu ders dahil yirmi dört dersin içerisinde göreceksiniz. Ve şöyle bir Arapçaya kuş bakışı bakış yapacağız. Çok fazla örnekler koymadım. Ne yapacağız? Ee, kendimize ait bir program oluşturacağız. Mesela haftada bir gün derslerden bir tanesini sırayla birini dinlediniz. Haftada bir ders dinlediyseniz diğer günler o dersle ilgili bol bol örnekler yapmamız gerekiyor. Diğer sayfalardan, internet sayfalarından o ders konusunu araştırabilirsiniz. Elinizde Arapça ile ilgili bir kitap kaynak varsa oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde gelecek derse kadar o dersin konusunu pekiştirmiş olacağız. Haftada bir gün çalışırsanız zaten altı ayda programınız tamamlanmış olacak. Haftada iki gün çalışırsanız diğer günler tekrar yapacağız. Haftada iki gün video izlersek üç ayda, haftada üç gün izlersek videoları iki ay gibi bir sürede Arapçayı öğrenmiş olacaksınız. Okuduğunuzu anlayabileceksiniz inşallah Allah'ın izniyle. Ve e, neden böyle bir derin girmedik? Bütün derslerde bol bol örnekler koymadık. Kısa sürede Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okumanız amaçlandı. Bu nedenle genel bütün konuları, zaten Arapçadaki konu, konuları göreceksiniz. Ve arkasından da e, size tavsiyelerim bir tanesi yazarak not almanızdır. Çünkü Rabbim kalemle öğretendir diyor Alak suresinde. Yazdığımız zaman daha çok aklımızda kalacak bir tanesi. Bir de demiştik ki yeni bir dil öğrenmek istiyorsak gramer ve kelime bilgisine ihtiyacımız var. Öyleyse kelime bilgisini çalışabilmemiz için de bildiğimiz konulardan, bildiğimiz Arapça kelimelerden başlayacağız. Nedir onlar? Bildiğimiz sureler.
Kısa surelerden başlayarak her ders için bir sayfa Kur'an-ı Kerim'deki kelimeleri çıkarıp o kelimelerle ilgili o kelimelerin anlamını çalışacağız. Zaten bunlarla ilgili Kur'an meali, kelime meali veren sayfalar var. İsterseniz e, Arapça sözlük programı indirebilirsiniz telefonunuza. Bu çalışma şu anda bizim için çok kolay olacak. yüz yıl önce olsaydı Arapça herkes biliyordu. Gerek kalmayacaktı ama şu anda e, Arapça bilmediğimiz için bu tip çalışmaları yapmamız çok daha kolay. Rabbim her zaman kolaylaştırmış. Bir de e, derslere başlarken öncelikle Rabbimizden yardım isteyelim. Dua edelim hep beraber. İnşallah duamızı Rabbimiz kabul etsin diye umut ederim. Gerçek hükümdar olan Allah yücedir. Sana vahyedilmesi tamamlanmadan önce Kur'an'ı okumakta acele etme. Rabbim ilmimi arttır de. Amin. Taha suresinden bir duayı sizinle paylaştım. Dua ederek, Rabbimizden yardım isteyerek, Arapçayı neden öğrenmemiz gerekiyor ve nasıl öğrenmemiz gerekiyor iyice düşünerek kısa bir sürede Arapça öğreneceğinizi umut ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üstünüze olsun.